Şüpheleniyor musun peki diğer çocuklar?
Evet abla. Sen ancak kendini kandırabilirsin.
Metin Özdemir Bitlis'ten geldi, kırk bir yaşında, buyursunlar lütfen. İkinci eşiniz Ayşe diyelim. Öyle, öyle diyelim.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Evet, e, üç tane çocuğunuzun da annesi. E, sizi terk etmiş. Üç çocuğunu bırakıp terk etmiş.
Evet. Evet. Geçen sene Şubat ayında Manisa'ya çalışmaya gittik benle ve arkadaşlarım. Ee, bir ay çalışmamız sürdü. Sonra ikiye çıkarıldı.
Hı hı.
Bayrama geldik. Ben kıza baktım.
Hı hı.
Kendisi de elektrik yatırmaya gitti. Bir baktım kapı çalındı, kapı açıldı. Eşimin gözü böyle mosmor.
Aa, mosmor.
Sordum. Bana dedi sen çok güzelsin de. Gözüme bir yumruk attı da cep telefonu kırdı attı.
Ya biri onu görmüş, çok güzel olduğunu e, söylemiş.
E, bu numarayı yemedim yani.
İnanmadın eşine. Gözü mosmor, mosmor geldi yani.
E, hayır. Mo, evet evet şişkindi, mosmordu. Senin korkundan dedi telefonu gözüme vurmuşum dedi. Telefon nerede? Çöpe attım. Ona da inanmadım. Kaynanam aradı. Ayşe orada mı dedim? Burada. Dedi müsait bir yere geç dedi. Senin ev sahibi kimdir dedi. Eski ev sahibin dedi. Benim kızımı, engelli kızımı rahatsız ediyor dedi. Benim kızım evlenme çağında mıdır ki dedi. Ayşe gidip de kızımın telefon numarasını ev sahibine veriyor dedi.
Ev sahibiyle e, seni aldatıyormuş Ayşe.
Evet. Evet. Evet.
Peki o telefona gelen notla mı öğrendi? Nasıl öğrendi?
Ee, eşimi aradıktan sonra sen kimsin beni arıyorsun dedim. Sen ne hakla benim eşimi arıyorsun?
Ki aralarında bir ilişki mi var? Bir şey mi var?
Ben iki defa telefon numarasını değiştirdim. Bu karşı tarafa numarasını vermezse karşı taraf nerede eşimin numarasını biliyor?
Yani o zaman şöyle söyleyelim. Sen o gözünle görmediğin halde yaşananlardan, işte o kişinin seni eşini araması, eşinin gözünün mor olmasından dolayı sen ev sahibiyle eşin arasında ilişki olduğunu düşünmüşsün. Arkasını affetmişsin. E, bunun üstünü kapatmışsın.
Evet, şu, evet.
Fakat sonrasında cep telefonuyla senin eşinin yazışmalarını görmüşsün, yakalamışsın.
Evet.
Ee, Ayşe Hanım ve Ayşe Hanım evi terk ediyor. Daha sonrasında gidiyor. Ee, sen Ayşe Hanım'ı ne zamandır görmüyorsun?
Ben Ayşe yetmiş aşağı, aşağı yukarı sekiz Şubat'tan beri görmüyorum.
Sen, dur.
Aradı beni son bir defa. Hümeyra ufak kızım, Abdülsamet de ikinci ortancı.
Aha.
Ben ikisini istemiyordum.
Evet.
Sen onları zorla yaptırdın.
Üç tane çocukları var. En küçük çocuk benim çocuğum, diğerleri benim değil. Ee, o çocukları istemiyor. Boşanmak mı istiyor senden Ayşe?
Evet, iki çocuk eski eşindendir diyor.
Ayşe telefon hattındaymış.
Ben anlaşamıyorum eşimle. O yüzden zaten mahkemede gerekeni zaten ben yapmışım. Mahkemeyi bekliyorum. Ayrılmayı kabullenmiyor kendisi beyefendi zaten. Hani üç evlilik yapan bir adamdan bu saatten sonra ben ne bekleyeceğim ki yani, onu söyleyeyim.
Üç evlilik. Üç evlilik, ben iki tane biliyorum.
Evet, üç evlilik yapmış.
Üç ev, ama şöyle bir şey var.
Evet, ben üçüncü eşi oluyorum.
Ee, Ayşe Hanım, siz ama daha öncesinde Fatma Hanım'la evli. Ondan üç çocuğu var. Siz Fatma Hanım'ın üzerine kuma gitmeyi kabul etmişsiniz.
Ablacığım hepsi zorla oldu. Beni, bana dedi ki ben seni hayatta eşim yanına götürmem dedi. Sonra beni kandırdı götürdü. O köye o
Ama
Yalan, yalan.
kadar işkence yaptırdı ki.
arkasından özür dilerim, ben, ben bildiklerimi söyleyeyim Ayşe Hanım.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Rağmen abla benim parmağımı kırdı, dişlerimi kırdı yani, yani insanlıktan beni çıkarttı yani, yemin ederim hepsi doğru.
Ha, ay, ay. Yalan, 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 yalan. Yalan.
Yani zaten mahkeme, onun mahkemede zaten her şey ben.
Yalan te... Yalan söyleme. yedi Şubat'ta ben evime geldim. Benim kızım dedi, topalın biri dedi evime gelmiş dedi. Anne dedi çağırdı dedi, görüntülü dedi, kapıyı açtı dedi. Annemi koltuğa çağırdı dedi. Annem elini tuttu dedi, sarıldı dedi, ben anneme kızdım dedi.
Bir dakika, bir dakika bir şey.
Bir dakika.
Kızımı da istiyorum, çocuğumu da istiyorum. Buna mahkeme karar verecek.
Valla kusura bakma senin gibi, senin gibi kusura bakma.
O, o istediği karar kendi. O zaten utanması onunla yayına çıkma.
Kusura bakma senin gibi herife ben kız vermem.
İki yıl ilk eşiyle beraber aynı evde yaşamışsınız Ayşe'cim. İki yıl Fatma'yla.
Ben onun eşiyle, ben onun evli olduğunu biliyordum ama ben ona dedim ki beni ayrı eve götür dedim. O beni hayır dedi, ister kabullen ister kabullen, seni eşimi yana götüreceğim.
Tabii, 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 tabii. He.
Sonra sürekli beni dövüyordu.
He, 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 ben sen...
Ya sen oraya gideceksin. Sen beni aldatmasaydın ben seni aldatmayacaktım, tamam mı?
Üzerine kuma getirdiğin eşin Fatma Hanım telefon hattındaymış. Ayşe üzerinize e, kuma geldiğinde sizin e, yani evli olduğunu, e, sizle evli olduğunu bilmiyor muydu? Bana şiddet uyguladı, dişlerimi kırdı, ben öyle oraya gittim.
Ben e, Didem Hanım, ben bizzat Ayşe'yi kendim aradım.
Hmm.
Dedim ki benim yuvamı yıkma, benim üç çocuğum var, benim kocamdan uzak dur dedim. Ayşe bana seni ilgilendirmez deyip telefonu kapattı.
Ve sonrasında da yani siz İzmir'e gidiyorsunuz, çalışmaya gidiyorsunuz, arkasından yani e, o da sizler beraber geliyor. İki e, yıl aynı evi beraber paylaşmışsınız, doğru mu?
İki yıl değil, altı yedi ay.
Ne kadar? Yani Ayşe kendi rızasıyla kaldı.
Evet.
Ya Ayşe diyor ki ben...
Ayşe her şeyi, Ayşe Didem Hanım, Ayşe her şeyi bile bile geldi.
Ha, buyurun.
Benim üç çocuğumu da biliyordu, beni de biliyordu. Kendi evimde hani huzursuzluk çıkarmamak için misafir gibi davrandım. Ama e, olmadı, niye olmadı? Ayşe kimliğini yakıyordu, kazaklarını yakıyordu, Fatma yaptı, Fatma yaptı. Biz Ayşe ile devamlı kavga ediyorduk. Metin gece bir, bir şeye gitti, memlekete gitmişti.
Evet.
Ben bunu Metin'in kendine söyledim. Ay, bir, benim evim üç gözdü. Bir gözünde o oturuyordu, bir gözünde ben oturuyordum. Ortayı mutfak kullanıyorduk. Ee, Ayşe'nin telefonla yatağın arasında, altında ben konuştuğunu duydum. Bunu eşime de söyledim. Eşim ben, beni inanmadı. Ee, sonra dedim bak Metin çok pişman olacaksın. İş işten geçmiş olacak. Gene şey yapmadı.
Evet doğrudur, ben yakaladım abla.
Ee?
Ben tanımıyorum dedi, nenesi dedi, bu anasıdır beni arıyor yanlışlıkla beni aramıştır, bilmem ne aramıştır. Bir dümenlerle benim kafamı kapattı.
Yani o dönemde sen eşin Fatma'ya inanmadın, Kumu Ayşe'ye inandın.
Heh.
Eşini boşadın, Fatma'yı boşadın, sonra Ayşe ile evlendin.
Evet.
Pişman mısın? Emin misin? Emin değil.
Ben Fatma'ya bir özür borçluyum. seksen milyonun önünde ben senden özür diliyorum.
Metin ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak yuva yıkanın yuvası olmaz. Sen beni üç çocukla ortada bıraktın gittin Ayşe'nin yüzüne. Elhamdülillah çok şükür ben üç çocuğuma sahip çıktım. Sana hiçbir zaman ihtiyacımız olmadı. Senden Didem Hanım'dan tek ricam O çocukları Ayşe'ye vermeyin. Ayşe ona sahip çıkamaz. Çünkü gece kocasının yanından, yatağından çıkıp giden bir kadın, ben Menemen'in köyünde oturuyorum. Ayvacık köyünde. Ayvacık köyünden vesayet yok gecenin birinde. Gecenin birinden Turgutlu'ya nasıl gittiğine nasıl açıklar Ayşe?
Ne zaman oldu bu?
Ertesi gün sabah benim yanımda dururken oldu.
İlk geldiğinde. Ha, ha o zaman aa fark ettim ka- kaçıyor.
Ya a, Didem abla yanımda yanımda gece yanımda sabah kalktım Ayşe yatakta yok. Valizi almış o, e, kaç komayken yirmi kilometre gece yarısı dağ tepe nasıl gitmiş?
Daha kumayken.
Ertesi günü Turgut'ta bulduk. Bir akrabanın evine gitmiş. Burası mosmor hepsi Ayşe ne olmuş? Sivrisinek yemiş. Ben de yedim bunları. Abla bunlar beni bitirdiler.
Yedin mi bunu peki? Ya burası, burası sinek yemiş. Buna inandın mı?
He, İna, abla konuştuğu zaman şey yaptığı zaman sen diyorsun bu, bu yemin ediyorum. Asla çocuklarımı vermem Didem abla. Asla. Ben günde otuz beş ton abla otuz beş ton odun dağdan indiriyorum. Yüklüyorum sırtıma bindiriyorum. Ben akşam geliyorum kızım beni kucaklıyor. Bütün yorgunluğum bitiyor. O ne yapıyor?
Hiç görmüyor.
Ne yapıyor Didem, Didem abla ne yapıyor? Ne yapıyor abla?
Allah Allah.
Banyoya erkek sokuyor. dört yaşındaki kızın yanına adam getiriyor. Adamı yakalıyorum. Ee, bakkalcı kapının önünde bana numarasını vermiş. Verebilir. Gözünü mosmor ediyor. Kolundan tutuyorum. Komşular var abla.
Üç çocuk da üçü de Ayşe'nindir. Benim nüfus kayıt örneklerime de bakabilirsiniz. Ben Metin'e boşanma evraklarımı da gönderdim. Onlara da bakabilirsiniz. Benim üç çocuğum var.
Üç çocuğumun D N A testini istiyorum abla.
E sen şüpheleniyor musun peki diğer çocuklar?
Evet abla, bu saatten sonra kesinlikle ablam. Neden kesinlikle? Annesi farklı konuşuyor, iki şu oğlan istemiyor. Sobayı yakıyorum, çocukları okula gönderiyorum. Baba, ne babası, ne kardeşi, ne ablası, ne annesi bir gün arayıp da ya bu çocuklar öldü mü? Ve Ayşe'den haber alamıyoruz. Getir oğlum, koy yanıma. Yanıma koy, git ara karını.
Hı hı.
Onu da demiyorlar. Ee, vallahi Ayşe bizi aradı. Erzurum sığınma evindeymiş. Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Ayşe'den olan bütün çocuklardan dene.
Evet abla.
Yani Ayşe küçük çocuğu istese bile ondan da istiyorsun.
Evet abla.
Allah Allah. Ya o da sen, senden olmayabilir o zaman.
Abla ben ben artık ben bunlardan her şeyi bekliyorum abla. Topal geldi dedi, burada oturdu dedi. Annem de orada oturdu dedi. Annemi çağırdı dedi. Elinden tuttu dedi. Sonra kalkar giderken dedi anneme annemi öptü sarıldı dedi. Ben de annesini çağırdım. Ayşe dedim bu, bu çocuk ne diyor dedim. Ayşe neredeyse çocuğu boğacaktı.
Kızını.
Kız da dedi anne yalan söyleme dedi. Meğer Ayşe'nin Instagram hesabı varmış. Ben eve gelince kaldırıyormuş.
Hı hı.
Ben evden çıkınca yüklüyormuş. Kız da Instagram'a bir girdi. Abla interneti bir açtı. Mesut değil abla. altı yedi tane hepsi bende kayıtlı o mesajlar.
Yeni bu sene altı Şubat'ta oluyor. sekiz Şubat'ta da ya da on Şubat'ta mı evden gidiyor yani?
yedi Şubat'ta bu mesajları ben yakalıyorum.
E ne yaptın peki yakalayınca?
Hepsini abla. Biri, birisi Osman'mış. Ben boşanacağım diyor adama.
Osman'ın tekini, evet, birinin teki.
E, Osman kendini asker diye tanıtmış.
Evet.
Bir tanesi de yok müdürle görüştüm. Sonra arkadaş diye hitap ediyor. Sonra diyor canım aşkım seni seviyorum, gülüm hayatım, gözlerine aşık oldum. Hepsi bende kayıtlı. Telefonda hepsi orada.
Bunları peki kendi gözlerinde okudun mu eşinin? Ya
Yanında yanında gösterdim. Ayşe bu kim sana mesaj atıyor?
Ay, Ayşe ne dedi?
E, internet açık oldu mu herkes gönderiyor. Nasıl herkes gönderiyor? Sen birinin isteğini kabul etmezsen adam senin üç yüz evlerde oturduğunu Osman nereden biliyor?
Bir şey söyleyeceğim. E, Metin'cim sen sonuçta Ayşe ile tekrar bir araya üç tane evladım var. Bir araya gelmek bu kadar çok şey olan, e, olan şeye rağmen bir araya gelmek istiyor musun?
Kesinlikle abla, kesinlikle kesinlikle. Hayır hayır hayır.
Neyse. En az kaç erkekle görüşürken yakaladın orada?
Vallahi abla a, dört, beş tane, beş tane abla.
Onlardan biri olabilir mi acaba diyorum. Yani peki boşanma davası ne zaman açtınız? Açıldı mı boşanma davası?
Boşanma da evet.
Şu anda boşanma davası var mı yok mu?
Var ablam.
Tamam, sen boşanmak istiyor musun?
Evet ablam.
Ve çocukların velayetini istiyorsun ama D N A istiyorsun.
Evet ablacığım.
Tamam, bir Ayşe'ye seslenir misin lütfen?
Ben bir tane de çocuk sana vermem. Sen çünkü, çünkü çocuklarına layık bir anne olamıyorsun. Bunu ben de biliyorum, mahalleli de biliyor, herkes de biliyor. Sen kendini, sen ancak kendini kandırabilirsin.
Kızının cesedi köyde nerede sence?
Bilmem.
Katil nereye gömdü?
Bilmem.
Nereye gömdü? Kızın nerede gömülü?
Bilmiyorum ne zaman.
on yıllık sır perdesi aralanıyor.
on yıl boyunca herkese bu kadar yalanı neden söylediler sence?
Bulunmasını istememişler demek ki.
Mustafa ve Fatma neden susuyor?
Kimin hamile bıraktığını bildiğin için açıklayamıyorsun. Açık ve net yani.
Hayır, bilme, bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Kuzen Türkan, Şükür'ün kaybolduğu köyde.
Sen çocuğunu nasıl kaybedersin ya? Senin çocuğun nasıl kayıp olur? Hadi diyelim kayboldu. Sen nasıl bulamazsın ya?
Sana ne benim çocuk çocuğumdan?
Şükür'ü bu köyde mi öldürdüler?
Fatma da biliyor olabilir mi?
Yok, bilmiyorum.
Çocuğun gömüldüğü yere.
Gömüldüğü yeri bilmiyorsa da gömüldüğünü biliyordur Didem Hanım.
Şükür o gece babası Mustafa'nın yanında nasıl sır oldu?
Kazayla kaybettiler demek ki.
Kaza oldu.
Ya da göğe falan uçmuştur.
Elinden gelen arkana koyma, istediğin kelimeyi söyle.
He.
Tamam mı? Tamam, ben sesimi çıkarmayacağım.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Savaş gelmeden önce yakın akrabalarınızdan kimseyi aradınız mı?
Evet.
Aramadınız mı?
Nuran'ın e, kaybıyla devam edeceğiz. Yeter Hanım'ın e, kız kardeşi Ümmühan Hanım e, Nuran'la konuşuyor. Ve Nuran orada o sırada Savaş'la aralarının biraz gergin olduğunu ve kaçma kelimelerinden bahsediyor. Yeter Hanım'ın ablası e, Ümmühan Hanım da bunu duyuyor. Fakat nedense ne Savaş'a haber veriyor, öyle söylüyor. Ben kimseye söylemedim, laf taşıyan biri olarak ortalıklarda görünmek istemiyorum diyor. Ne e, ablasına haber veriyor, ne işte e, eniştesine haber veriyor, öyle diyor, bilmiyorum. Ne de Savaş'a haber veriyor. Ablan bunu sana niye söylemedi? Neden söylemedi?
Ya orasını onu bilmem, bunu ona sor.
E sana soruyorum, ona sordum. Laf taşımak istemedim, dedikodu yapmak istemedim diyor. Bunu öğle saatlerinde konuşuyorsunuz anladığım kadarıyla aşağı yukarı. Ama saat e, daha sonra e, o gün, yani Ümmühan Hanım ablan evden gittikten sonra e, o günü soruyorum. Yani gelinin kaybolduğu günü, cuma gününü soruyorum Yeter Hanım. Beni iyice anlamanızı istiyorum. O gün saat altı buçuk gibi ablanla e, konuştun mu?
Evet.
Hı hı.
Akşam da değil mi? Hiç hatırlamıyorum orayı.
Tamam. Peki erte... E,
Akşam da konuştum konuşmadım orayı hatırlamıyorum hiç.
Gelin gittikten sonra ya da gelin kaybolduktan sonra, gelin evde olmadıktan sonra ya da gelin öldürüldükten sonra, ya bilmiyorsunuz ya ne olduğunu. Çünkü on ikiden sonra bilmiyorsunuz, öyle diyorsunuz. Sonra e, hiç kimseyi bu telefon numarasından o gece aradın mı aramadın mı Yeter Hanım?
Gece kimseyi aramadım ben, sabahtan ışığından sonra ısmımı aradım Yeyli'yi. Başka kimseyi aramadım ben.
Tamam.
Zaten çocuklarla uğraşırken telefon aramak aklıma gelmedi ki ben.
Öyle değil Yeter Hanım. Sen o gece birilerini aramışsın, ben şimdi onları açıklayayım. Yani senin numaran sıfır beş yüz otuz bir ile başlıyor. sıfır dört seksen altı ile bitiyor. Ee, on bir Haziran'da daha senin eşin kaçmamış, ondan sonra. Sen evden gitmişsin ama annen, ablası Ümmühan Hanım'ı arıyor ve seksen altı saniye görüşüyorsunuz o gün. Yani ne yapıyor seksen altı saniye? Yaklaşık bir, bir buçuk dakika falan yapıyor. Yeter Hanım, sen o gün ablanla konuştun, hatırlıyor musun ne konuştuğunu daha gelin gitmeden? Cuma günü oğlun gittikten sonra.
Ya bizimle konuştuğumu hatırlamıyorum da yani öyle tahtalığa geçiyor diye konuşmuştum. Başka türlü öyle gelinin kaçacağından, göçeceğinden, oralardan bir şey bilmiyor biz.
Tamam. Tamam. Ama sen bana günlerdir cuma gününden beri diyorsun ki ben diyorsun o gece sadece benim kocam Cemal birilerini aradı. O görüşme H T S kayıtları bende. Ama sıfır beş yüz otuz bir ile başlayan, sıfır dört seksen altı ile biten annen telefon, annen e, kendi telefon numarasından e, önce sıfır sıfır on dörtte Savaş seni arıyor ve yüz altmış saniye konuşuyorsunuz. yüz altmış saniye konuşuyorsunuz ve o sırada sen yoldasın.
Savaş, savaşla mı?
E, He, savaş ama asıl savaş mesele değil orada. Tabii oğlun görüşeceksin yani. Sen günlerdir bana şunu söylüyorsun Yeter Hanımcığım, ablamla konuşmadım, ablamla konuşmadım, ablamla konuşmadım. Öyle değil. sıfır beş sıfır altıda normalde senin ablan şunu söylemişti. Ben sabah yedi buçuk sekiz gibi orada mahallede kadınlar gidiyordu. O kadınlardan öğrendim gelinin Nuran'ın kaybolduğunu. Öyle değil. Sen e, gelin kaybolduktan sonra, Savaş yayladan geldikten sonra Yeter Hanım, çatıya çıkıyorsun ya, ablanı arıyorsun sıfır beş sıfır altıda otuz dokuz saniye ablanla konuşuyorsun. Arkasından sıfır beş sıfır sekiz yine ablanı arıyorsun, on iki saniyelik bir görüşme oluyor. Çok kısa bir görüşme. Sonra arkasından yine sıfır beş sıfır dokuzda ablanla Tam yüz elli sekiz saniye görüşmedik dediğin ablanla görüşüyorsun ve iki buçuk dakikalık bir görüşme gerçekleştiriyorsun. Yeter Hanımcığım, ne konuştunuz?
Abla bizim gelin kaçtı, daha tahtalığa gidemeyiz diye onun için aradım.
Ablacığım ben size söyleyeyim. Onun konuştuğu kelime şu, ben de biliyorum onu. Bizim gelin kaçtı, tahtalığa gidemeyeceğiz, haberin olsun. Bu yani.
Ama annen dedi ki
Orayı dedim, başka bir şey demedim ben öyle.
Başka bir konuşma yok.
hayır hayır, hayır üç kez.
Beş dediğiniz, beş dediğiniz saat de sizin aydınlanmış bir saat yani.
Tamam.
Olaydan kaç saat sonra.
Ama üç kez görüşüyorsun ve ablan da şunu söyledi. Ben Yeter Hanım'dan, kardeşimden öğrenmedim. Ben Savaş'tan öğrenmedim. Ben Cemal'den öğrenmedim. Ben Emir'den öğrenmedim. Kimse beni aramadı. Kimse beni aramadı. Ben orada yolda kadınlar minibüse biniyordu. O minibüse binen kadınlardan Nuran'ın kaçtığını öğrendim.
Kaç yaşında insanlar. Ben daha geçen gün teyzemin ismini hatırlamamışım. Her şeyi hatırlayacak diye bir şey yok.
Bak o gece, o gece kimle?
Bizim çektiğimizi başkası çekmedi.
Bak Savaş, ben o gece haksızlık yapmamak için Cuma, Perşembe gününden bu yana annenin kimseyi arayıp aramadığını sorup duruyorum. O yetmedi, teyzen Ümmühan'ı canlı yayına aldım ve dedim ki lütfen Ümmühan Hanımcığım o gece sizi arayan oldu mu? Öyle, yani, ve dedi ki ben de bak o, madem bu yaşlı insanlarsa o zaman olayı kimden hatırladığını, kimden öğrendiğini de hatırlamazlar.
Abla bak. Bak siz bana...
Mahalledeki kadınlardan öğrenmişler.
Tamam işte bak ben size de diyorum bak bana da sordunuz kimse görüştünüz mü? Ben iki üç gündür kendi kendime düşünüyorum hani görüştüm mü kimseyle acaba diye. Ben hatırlamadım takdirde onlar nasıl hatırlasın?
Ama kısa bir görüşme değil. Yeter Hanımcığım bir daha beni bak e, sen o gece bir şuraya gitti buraya gitti diye telefonu kapatmıyorsun. Önce otuz dokuz saniye konuşuyorsun. Sonra arkasından ablanla saat beş sıfır dokuzda tam iki buçuk dakika konuşuyorsun. Sen o gece ablanla ne konuştun?
Ya Didem abla ne konuşacağım? Aynen söylediğimi söyleyeyim. Ben başka, başka bir şey konuşmadım ben. Ben zaten benim bak tele, benim telefonum adamın telefonu çekmediği zaman o da arıyor.
Ama
O da belki de aramıştır. Kısmını mı aradı, bunu mu aradı? Ne bileyim ben neden ne olduğunu.
hadi diyelim o, o aradı diyelim. Tamam, Cemal Bey'in aradığını söyleyelim. O zaman Cemal Bey aradıysa ablanı, o zaman ablan o gece olayı zaten sizden duymuş. Ümmühan Hanım, senin ablan niye bize doğruları söylemiyor, yalan söylüyor? Neyi saklıyorsunuz ben anlamadım ki.
Vallahi ben bir şey sakladım yok.
Çok net bir şekilde ikiniz de hatırlamıyoruz dedin. Sen şimdi konuşunca ben bir e, belgeleri söyleyince de ha şimdi hatırladım bilmem nereye gitmiş olabileceğini söyledim diyorsun. O kadar değil. Aranızda iki buçuk dakikalık, toplamda üç dakikalık e, bir görüşme oluyor sabaha doğru. Sabaha doğru. Ne anlattın sen Ümmühan Hanım'a?
Ben başka bir şey anlatmadım buna. Sor ona sor bak ne
Ben, ben fikrimi
Ya
anlatacağım.
söyleyeyim Savaş. Ben kendi fikrimi söyleyeyim. Açık ve net.
ben ben size ben de fikrimi söyleyeyim size. Ben dedim bak şu an hiç kork korkum olmadan size kaç kere söyledim.
Söyle.
Savcılığa başvuralım ne konuştukları çıksın. Ama benim sizden istediğim şöyle bir şey var o zaman. Bu konuya yoğunlaştınız ya. Teyzem orada bir kelime daha kullandı.
Bak Savaş bir şey söyleyeceğim.
Ben buradan çekip gidersem beni kimse bulamaz diye. Demek ki çekti gitti.
İçeriği bak, hayır içeriği e, Yeter Hanım'ın teyzesi böyle, ablası böyle bir şey öğrenecek.
Çok da umurumda bana ne ya.
Gelecek ne sana yani bence ikinize de söyledi. Sen de biliyordun, e, şey de biliyordu. Yeter Hanım da biliyordu. Ümmühan Hanım bunu duyar duymaz hemen kardeşine, kız kardeşine söyledi. O gece senin eşinin kaybolması da teyzenle yaptığı bu görüşmeyle ilgili bir şey, olay. Kesinlikle ona inanıyorum.
Çıkarsınlar savcılıkta.
Nene.
Annem, babam bu konuyla alakası Yok. Bu kadar netim ben.
Savaş o gece, o gece, o gece
Aradı. Biz de tahtalara gidemeyeceğiz. Gelin defolup gitmiş demiştir. Büyük ihtimalle. Başka da bir şey dememiştir.
defolup gitmiştir demiştir.
Ha, o demiyor. Ben diyorum yani o lafı defolup gitmiştir diye. Bu halime bak ya. Neyle uğraşayım ben ya?
E, defol, ya senin eşin gitmemiş, gitmemiş, gitme o kadar yani.
Onu ben söylüyorum. Defolup gitmiştir işte. O kadar net. Net olarak söyleyeyim mi abla? Onun çektiğini kimse çekmedi. Onun çektiğini başka çekse bak hiçbir şey hatırlamazdı.
Yani ne çekiyor canım?
Çocuklarla abla uğraştı ya. Kim yardım etti ona o zamandan bu zamana kadar?
E, kadın hayatta yok, ölmüş. Tabii ki uğraşacak.
Ya beni ilgilendirmiyor abla artık. Hiç ilgilendirmiyor.
Hayatta değil, eşin hayatta değil ha. Kim
Umurumda bile değil.